İspanya Başkanı Sanchez, İsrail'in Eurovision gibi uluslararası etkinliklerden men edilmesini istedi. Rusya'nın alınmadığı yarışmaya İsrail de katılmamalı, çift standarda izin veremeyiz açıklaması yaptı. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarında İstanbul'da havaya pompalı tüfekle ateş eden ve İzmir'de sokakta döner bıçağıyla yürüyen kişiler gözaltına alındı. Mustafa Kemal Atatürk'ün müzelerde sergilenen fotoğrafının video görüntüleri ortaya çıktı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çekildiği düşünülen fotoğraflar ve video bin dokuz yüz ellilerde yapılmış bir Atatürk belgeselinde bulundu. Türkiye'nin ilk melodi yolu açılıyor. Yola yerleştirilen işaretlemeler ve oyuklar sayesinde sabit hızda seyreden araçlar Mozart'ın Türk Marşı'nı duyacak. Eski A B D Başkanı Joe Biden'a kanser teşhisi konuldu. on dokuzuncu kupasını kazanan Fernando Muslera, Türk futbol tarihinin en çok kupa kazanan ismi oldu. Epoch A I tarafından yayımlanan rapora göre akıl yürütme modellerinin performans kazanımları bir iki yıl içinde önemli ölçüde yavaşlayabilir. altmış saniyenin altındaki bu tarz içerikler için altmış eksiği takip etmeyi unutmayın.